Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere yedinci yedi yıldızlı rütbe iki şampiyonumuzu göstereceğiz. NEKRODAN gelen birden ikiye yükseltme taşını kullandık. Ve son dakika bir yedi yıldızlı kristal açılımı daha yaptık arkadaşlar. Ee, sürpriz bir hero geldi. Ee, Nekropolis'ten aldığım bilim kristallerinden istediğim bilimler gelmemişti. Joe Fixit ve Karınca Adam açmıştım. Sonra bir tane daha yedi yıldız kristal açınca arkadaşlar nihayet aradıklarımdan birisi geliyor. Ve işte burada Hulk'ı nihayet bulduk arkadaşlar. Bir tek Titania kaldı vallahi bilimlerden istediğimde. Artık onu da altı yıldız R dörde atarız. R dört materyalleri çok kolay bulunuyor zaten artık. Şöyle bilgilerine gelelim. Gördüğünüz gibi yetmiş bir bin buçuk canı var ve beş bin iki yüz saldırısı var neredeyse. Ee, stat fokuslarında kesinlikle arkadaşlar kritiğe verilmesi lazım. Çünkü biliyorsunuz Hulk fiziksel kırılganlıklarını attığı zaman düz vuruşları çok daha fazla hasar vermeye başlıyor. Özel saldırı hasarlarından. O yüzden bu düz vuruşlarında kritik vurması çok önemli. Defans olarak da fiziksel direncini arttırdım. Defansta öyle yani blok delme, zırh delme gibi şeylere ihtiyacı yok. Daha uzun sürede indirilsin diye de fiziksel direncine verdim. Enerji hasarı veren birini pek getirmezler Hulk'a. O yüzden fiziksel direnç verdim. Zırh da verilebilir ama sadece fiziksel direnç değil, zırh da verilebilir. Ee, kritik vurması düşük bir şampiyona girilirse ama tabii ki biraz çektirir. Evet. Süper yeteneği kilitli arkadaşlar. İlk defa bulduğum için. Açıldığı zaman valla e, eksik olan sağlığa göre daha fazla e, fiziksel direnç ve kritik direnci oluyor. O yüzden savunmada gayet iyi olur. Ama bu savunma için daha çok e, şeyde durdurulamaz olma etkisinde de arkadaşlar e, rakibi afallatabilir. Durdurulamaz olup yakalanabilir rakip buna. Savunma için lazım daha çok e, süper yeteneği. Ondan sonra e, bunu kopyalamamıza daha vardır diye düşünüyorum. Hemen öyle kopyalayamayız. Siber'i bekliyoruz. E, test yapacağız şimdi gene. Ama bu kez arkadaşlar Nekropolis'te test edeyim diyorum. Bir deneyelim bakalım. Nekropolis'te test yapabilecek miyiz? <laughs> Evet, sokalım şöyle Hulk şimdi. Evet, bakalım kime gidebiliriz. Şöyle Odin'e bir gidelim arkadaşlar. Çünkü bence Odin'e Hulk kullanılması gerekecek. Odin'e Aegon da kullanılabilir gerçi de ama Odin combo kasmak için pek uygun değil. Aegon'un ilk hero olduğu için yani Odin de bence yapılamaz. Nedenini anlatacağım. Çünkü Odin'in üstünde altı takviye olması lazım arkadaşlar. altı takviye olmadan Odin'e hasar veremezsiniz. Bir de kontrolleriniz tersine çevriliyor. Odin özel saldırıyı bitirdikten sonra bir beş saniyeliğine. Hadi Hulk'ı bir deneyelim şimdi Odin'e karşı. İlk başta hasar veremeyeceğiz Odin'e. Önce iki kez onu yere devireyim ki L birini attığında iki takviye kazansın. Aynen böyle. Evet, iki takviye kazandı gördüğünüz gibi.
Şimdi kontroller tersine döndü. Bir de ağır saldırı attıralım. Aynen böyle. Durdurulamaz etkisi kazanıyoruz o ağır saldırı attığında. Bir L iki atalım. Onu bir daha yere devirmem lazım takviyelerini yenilemesi için. Bekliyorum. Önce bir L iki alalım ama. Heh. Odin Force'u iki yapmanız lazım arkadaşlar ki takviyelerini yenilesin sonra. L iki atarak. Allah Allah. Tabii kontroller tersine çevriliyor. Hemen yakınında durun Odin'in. Yakınında durursanız yenilemez. Ama ters kontrollere alışmak biraz zor tabii arkadaşlar. İki kere yere devirmem lazım şimdi onu. Şimdi L iki atarak şey yapabilir. Takviyelerini yenileyebilir. Bakın yeniledi. Sık sık yere devirmemiz lazım onu. Odin Force'u alması lazım. Bir daha devireyim. Ve bir daha yenilesin. Ah be, beş oldu. Gelsin. Atayım bari bir L üç artık. <laughs> Tabii Gamma Rage modunda olmadığım için de şey olmadı. Ee, fiziksel kırılganlık atamadık. Şu an Odin Force'u iki. Hemen onu L ikisine götürelim. Şimdi attıralım. Lan kontroller ne zaman tersine dönüyor? Hep karıştırıyorum. Şimdi L üç zamanı. Özel saldırı bittikten sonra üstüne koşabiliriz diye düşündüm de Odin'in. Evet, hemen L ikiyi alıyoruz. Bir daha yere devirelim. Odin Force'u gelsin. Evet. Vallahi yüzde yedi canını aldık bile. Gelsin şimdi. Çabuk hemen atması lazım. Heh. Güzel oldu. Odin Force'ları tekrar getirelim. Hazırda bulunsun. Ağır saldırısı sizi korkutmasın. Ağır saldırısını yiyebilirsiniz. Siz de yok edilemez kazanıyorsunuz ağır saldırısında. Şimdi kontroller tersine dönecek. Takviyelerini yeniledi. Hızlı bir L iki daha alalım Odin'den. Güzel. Ah, yine tersmiş kontroller.
Yere devirelim. Hmm, süre yarılandı. Hayda, kaçmadı. Neyse, yere L bir ile devirelim. Evet. Eh, aşağı yukarı alıştık gibi. Alalım L ikiyi gene. Ve L üç zamanı. Valla bu teklenebilir ha Hulk'la. Ben ilk defa oynuyorum şimdi ama zor yani. Haydi başlayalım. Ah, yakalandık. Evet, yüzde yirmi canını aldık gördüğünüz gibi Odin'in. Hulk gayet iyi gidebilir buna. Aegon da kullanılabilirdi ama işte Aegon dokuz yüz doksan dokuz combo olmadan arkadaşlar bunu birazcık uğ-, uğraştırır bizi yani. Bu uğraştırır Aegon'la. O yüzden bence Hulk kullanılabilir diye düşündüm. Ee, Clairvoyant var Odin'den sonra. Ona da kesinlikle Hulk kullanılması lazım. Aegon kesinlikle gitmez. Size tavsiyem. Klasik testimizi de yapalım şimdi. Ay, nereye gidiyorum ya? <laughs> Efsaneler diyarına. Bir Necro'da denemek istedim. Odin'e gayet kullanışlı olabiliyor. Biraz daha test yapacağım zaten Hulk'ın Odin'de denemek için. Necro'nun sonraki yoluna girdiğim zaman çünkü işte Hulk'ı kesinlikle orada kullanacağım. Hadi bakalım. Burada da deneyelim. Burada L üç taktiğini deneyeceğim biliyorsunuz. L üç L iki yaparım. Yani önce L üç taktiğini sonra L iki taktiğini yaparım. Biliyorsunuz Hulk'ın pasif hiddetleri on beşe geldiği zaman L üç atıyoruz ki rakip üstüne ciddi bir fiziksel kırılganlık alsın. L üçte çok ciddi fiziksel kırılganlık veriyor çünkü Hulk. Daha doğrusu gamma moduna girdiği zaman. Ağır saldırı atıp da yapabilirsiniz bunu o yüzden. on dörde çıktık. Ve on beş. Hadi başlayalım. L üç kendi başına ne kadar hasar veriyor? yüzde yedi verdi kış askerine. Şimdi hasarlarımızı vermeye başlayalım. Bakın şimdiden yirmi K vuruyor. Oh! Yaşadık. Bütün fiziksel kırılganlıkları atalım hemen üstüne. Sonra L bir loop zaten full. kırk altı bin hasar L birde.
Ve bitti bile. Bir L üçte bitiriyor gördüğünüz gibi. yetmiş sa-, yetmiş vuruş bir dakika yedi saniye sürdü. Tabii kış askerine biraz fazla arttırdık özel saldırılarını. Ve bunu sınıf dezavantajıyla izlediniz. Şimdi normal sınıfla izleyelim. Ve tam zamanında on beş. Mükemmel zamanlama. Hemen geçtim şunu. Oh, yakaladık da. Tamam, işi bitti. Artık bize hiç vuramayacak. L bire bile gerek kalmayacaktı neredeyse, baksanıza. Ve bitti. kırk dokuz saniye altmış bir vuruş. Gördüğünüz gibi. Evet. Kış askerinde L iki taktiğini deneyelim. Sonra bir daha Odin'e gireceğim. Kafaya taktım. Tek ilk seferde yüzde yirmi canını aldık. Son seferde ne kadar alacağız görelim. Şimdi L iki taktiğini yapacağız. Bakalım ne kadar fark edecek. L ikide biraz kritik vurmasına bağlı. Gerçi. Ama L ikide o ciddi fiziksel kırılganlığı atmıyor maalesef Hulk arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Ay dayak yedim ya. Gücümü çaldı, kötü oldu. Çok da hızlı hiddet bastık bu kez. Oh, on dörde geldik bile. <laughs> Ne yapalım? Oh, on beşte oldu. Hemen atarız L ikiyi şimdi. Aman sonuna kadar blok yap. Sonra da bloğa vur. <laughs> Atayım bir L iki ve kritik geldi. Şimdi başlıyoruz. L iki taktiği de bu. Travmaları atarak fiziksel patlama hasarı veriyoruz. Tabi biraz az travma attık. Çok atamadık. Onun etkisi var. Ve fiziksel kırılganlıklar kalkmadan indirdik. elli sekiz saniye sürdü. Bu kez de biraz daha kısa sürdü çünkü ilkinde L üç'e atmam daha ş-, uzun sürmüş. Bence L üç taktiği daha iyi arkadaşlar. Kısa dövüşlerde tabii L iki taktiğini kullanın derim. Çünkü L üçte on bin iki yüz fiziksel kırılganlık atıyor arkadaşlar. on bin iki yüz. Aşırı fazla bu. O sayede o kadar iyi kritik, e, vurarak hasar veriyor Hulk. Özel saldırı ikide de fiziksel patlama hasarları güzel ama ikisinden birini seçin. Bence L üç taktiği daha iyi. Benim fikrimi sorarsanız. Evet, hadi Nekropol'e geri dönüyoruz. Vallahi sardı Nekropol çünkü. Orada test etmek de güzelmiş.
Geldik Nekropol'e. Aslında şöyle de yapalım. Bir Nick Fury şey sinerjisi alalım. Ama Quake sinerjisi alalım da yok yok vazgeçtim. Çünkü Odin'in <laughs> gerçek saldırısı var. Gidelim şöyle. Son bir kez daha. Önce bir ağır saldırı attıralım. Aynen böyle. Siz böyle kendi gücünüzü bile doldurabilirsiniz arkadaşlar. Odin Force'u verdik. Şimdi L bir alalım. Üstüne bir Odin Force daha verip ağır saldırı attırayım şimdi de. Evet, bakın Energize oldu. Şimdi başlayalım. Önce bir L iki. İkinci Odin Force'u verip L ikisini arttırmamız lazım. Hı. L birdeki özelliği gitmiş. Onu tekrar yenileyeceğiz. Bunun için Odin Force lazım. Ah, ama L ikisini getirdik. Olsun. Bunu ayarlamak lazım. Şimdi ayarlayalım. Muhtemelen ağır saldırı attırdım demin yanlışlıkla. Ondan öyle oldu. L bir almamız lazım hemen. Heh. Şimdi L ikiye. Ya da Odin Force alsın. Öyle bir ağır saldırı atsın üstüme. Ay L bir attı ya. <laughs> Blok yapıyorum, L bir attı. Evet, bize vurması lazım bu arada arkadaşlar. Allah Allah, niye çevirmedi? Çevirmiyor şu anda. Herhalde bir tane olması gerekiyor. Tamam, L bir attıralım. Hı, şimdi deneyelim. Çevirmiyor ya. İlginç bir şekilde. Tamam, L iki alalım. Olmadı baştan açalım. Hah, çevirdi şimdi. Tamamdır. Erken L iki, L üç attık ama L ikisini attırmamız için önemli. altı oldu. Tabii Odin Force varken vurdu bize. O yüzden öyle oldu. Ben şimdi anladım. Sanırım direnme yapıyorduk. O yüzden öyle oldu. Tamam, ben bunu baştan açayım. Bir kez daha deneyeceğim. Direnme yapıyorduk her seferinde, ondan bence açamadı. Soldaki direnme yazısını da görmediğim için. Bununla uğraşmak <laughs> keyifli ama. Bir de ters kontrollere alışsak çok uzun sürüyor. beş saniye çok fazla çünkü.
Evet, önce Odin Force alalım. Aynen böyle. Sonra ikinci ağır saldırıyla yere devirip L bir alalım. Aslında şeyi en son alsak daha iyi. Energize ama yok, hızlı güç doldurmasını sağlıyoruz. O da bir şey. Evet, kontroller tersine dönsün. Şimdi bir L bir atalım. Sonra bir Odin Force. Ay bir sersem daha mı? Hemen L iki. Güzel. Şimdi başlayabiliriz. Ay ters kontroller. Şu an bir L iki almamız lazım. E, enerji takviyesi hemen bitiyor. Heh, güzel. Şimdi bir L üç vereyim. Bunu da Hulk'ın hiddetlerine göre değil de Odin'in şeyine göre ayarlasak daha iyi arkadaşlar. Takviyelerine göre. Biz hasarımızı her türlü veririz zaten ona. Şimdi bir L iki lazım. Ama atmıyor tabii ki de. Hemen hemen at. Aa, bir yakalandık ya. Atmadı. Takviyelerin hepsi gittikten sonra attı. <laughs> Bir Odin Force aç-, açtıralım şunu o zaman. Hı. L bir. Enerjiyi de verdik. Devam ediyoruz. Odin'in çoğu, çoğunlukla yanında kalmaya çalışın. Hemen bir L iki daha alalım. İnşallah. Alamıyoruz. Şimdi alsak mükemmel olurdu mesela. İyi hasar verirdik. Heh, aldık valla. Hemen L üç. Odin'in de yanında kalmamız lazım. Takviyelerin süresi gitmiyor çünkü öylece. Şöyle bir ağır. Güzel. İyi ayarladık. Şimdi başlıyoruz. Odin Force'u da hazırlayalım. Evet. Ay, L üç de oldu ya. <laughs> Hiç görmedim ya. Tekrar deneyeceğim. Kafaya taktım ya, hep bir aksilik oluyor <laughs> bir yerde. <laughs> Olsun ya. Hem uzun bir rütbe yükseltme videosu olmuş olur. Bunun ne, yani Odin'i Hulk'la test ediyoruz videosu gibi düşünebilirsiniz.
Evet, önce kendimizi vurdurtturalım bir şöyle. Heh. Sonra ah. Bir kere yere devirip Odin Force atayım diyecektim ama L ikisi doldu. L birini arttırmamız gerekiyor önce. Şimdi tersine çevrilecek kontroller. Onu bir daha yere devirmem lazım. Güzel. Şimdi L bir. Şimdi kontroller tersine dönecek. Ula değmiyorsun bana. Yere devirecektim daha onu. Neyse neyse. Şimdi devireyim bir daha. Şimdi L ikiye götürelim onu. Hı, güzel aldık L ikiyi. Hemen alsak L ikiyi mükemmel olur gene ve aldık. Çok güzel. Ve başlıyoruz. Ah, ters kontroller gene unuttum ya. <laughs> Hemen de L ikisini atıyor. Gerçi bizim yere düşmemiz de iyi. Hadi başlayalım. Keşke, keşke önce L bir atsaydım ya. Çok can güç bastı çünkü. Bu kadar. Bekleyeceğiz. Yanında duruyorum ki şey yapsın. Ee, güçlerini az... Takviyelerin süresi azalmasın. Ay. Eller karıştı. Eller karışacak, onu da yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bir takviyelerini yeniletelim şunun. Aynen. Bir kez daha yeniletelim. Ah, attı L iki. Olsun. Daha var zaten onların şey olmasına. Bir şey oldu orada ama. <laughs> Şimdi yeniletelim. Kendimize de hiddet basıyoruz. Güzel. Çok güzel. Bir de L bir alalım. Ve daha güzel.
Ay alışkanlık ya. Şimdi ters kontroller bitmiş. İşte buna alışması zor arkadaşlar biraz ya gerçekten. Bakın şimdi gene gelmiş. <laughs> Tamam bırakalım. Alışamıyoruz. Ya da son bir kez daha ya, delireceğim gerçekten. <laughs> Alışamıyoruz. Bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. O özelliği kötü işte. Böyle sık sık antrenman yapmak lazım. Bu açıdan iyi gerçekten. Kendimizi vurdurtturalım önce de. Direnme yaptık. Bir daha yapalım. Aynen. Şimdi oldu. Hava da ne kötü. Odin Force hazır. Önce L bir lazım ama. Hı. Evet. Güzel oldu. Kendimi vurdurttum gene ve başlayalım. Andaçları da olabildiğince atıyorum tabii ki. Şimdi normal bir L iki alalım. Odin Force hazır. Güzel. Şimdi yeniletelim. Ah be. Kötü oldu. Canımız çok gitti o yüzden. Neyse hala şeyimiz var. Biraz canını alabiliriz. Hemen L iki güzel aldık. Güzel. Gerekirse blok yapın ha bunları. Çok uğraştırıyor çünkü bazen. Şimdi L birini alalım. Ve devam edelim. Böyle böyle yaparız. Allah'ım gene alışkanlık ya. Geri çekiliyorum yanlışlıkla.
Şeyleri de gitmek üzere. Hemen yeniletelim şu takviyeleri de. Ah be gitti ya. Tam yerinde gitti. Şu an gitmese mükemmel olacaktı. Gerçekten tam yerinde gitti arkadaşlar. Yahu değmiyor L birin bana. L bir atıyor ya. Şöyle yapalım. Bir, bir kere daha yere devirmemiz lazım. Tamam. Ay sersem yedi. <laughs> Evet, alalım L bir. Hadi bir L bir. Hı. Ah blokladı ya. Şimdi bana vursun bir kere de. Ula gene mi sersem yedi bu? <laughs> Bir ağır atması lazım bana. Atarsa tabii. Ve tamamdır. Neyse bitirelim arkadaşlar. Evet. Hulk da bu şekilde arkadaşlar. Olabildiğince test etmeye çalıştım. Odin'e bence kullanışlı. Sadece mekaniğine alışmak lazım. Mekaniğine alıştı mı bence sorunsuz halledilir. Biraz diriltme alır ama halledilebilir kesinlikle. Ki sizin de Hulk'ınız varsa kesinlikle yükseltin derim. Ee, kopyalanması şart değil zaten saldırısı için. Evet, bu videonun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Görüşmek üzere.